on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geldi. Sevdiklerimizle iftar ve sahur sofralarında toplanacağız. Peki Ramazan'da nasıl beslenmeliyiz? İşte cevabı.
Artık Ramazan'da bütün beslenme düzenimiz değişmiş olmaktadır. Gün içerisinde bir açlık durumu oluyor. Akşam sonrasında da bir yüklenme olabiliyor maalesef ki. Bu yüzden Ramazan'da beslenmemizi üç öğün olarak artık düzenlememiz gerekiyor. Sahur, iftar ve ara öğün şeklinde.
Uzmanlar iftar sofrasında çok yemek ve çok su tüketmenin doğru olmadığını söylüyor.
Bir su bardağı su ve hurmayla orucumuzu açtıktan sonra bir kepçe çorba içe, içebilirsiniz. Sonrasında bir on dakika kadar sofradan kalkıp bir ara verilmesini istiyoruz. Bu sayede beyne tokluk sinyalleri gitmiş olacaktır. Eğer tek seferde başlayıp tek seferde mideye yüklenirse doyduğumuzu çok geç hissedeceğimiz için almamız gerekenden çok daha fazla bir kalori alımı söz konusu olacaktır.
Gün boyu tokluk hissi için sahur sofrasında olması gerekenlerse şöyle.
Sahurda gün içerisinde bizi tok tutacak besinler olması gerekiyor tabağımızda. Bunun için de örnek protein kaynağı dediğimiz yumurta mutlaka olmalı. Yumurta bizi uzun saatler boyunca tok tutacaktır. Yine protein kaynağı olan peynir yiyebiliriz. Aynı zamanda yağ kaynakları, işte zeytin, ceviz olabilir bunlar. Bunlardan da tüketebiliriz. Sebzelerden faydalanabiliriz. Çiğ olarak yenilebilen posa kaynağı yüksek mevsim yeşilliklerini kullanabilirsiniz.
Dengeli ve sağlıklı beslenmek oldukça önemli. Ramazan kilo vermek için de güzel bir fırsat.
Çorba içtikten sonra bir on dakika ara verip sofraya oturup ana yemeğe o şekilde geçiş yapılmasını öneriyoruz. Ee, ana yemekte de yine aşırıya kaçmadan hafif besinler, yine yağda kızartma yöntemi kullanılmadan doğru pişirme yöntemleriyle hazırlanmış besinler yememiz gerekiyor. İftardan sonra da yaklaşık bir saat sonrasında çıkıp bir kırk beş dakika yürüyüş yapılmasını ya da bir egzersiz yapılmasını mutlaka öneriyoruz.